Davut geliyor Davut. Davut geliyor Davut Davut.
Değil lan.
Davut geliyor Davut.
Şakayla konuşuyorsun sen. Namazı kıldın.
Kim?
Gördün.
Doğdu.
Hı?
Namazdan gelince gelecek. Şeye gideceğim şimdi ikiniz.
Nereye gidersin gitsene be. Zorum yok.
Bak
Sus. Konuşma ben. De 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 de.
yol, yol yapmışlar yolu pat patla edeceğim diyor.
Yolumu da. Yolumu da.
Mehmet'in de.
Lan.
Tamam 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 tamam.
Uf.
Tamam. Şaka yaptım şaka.
Mehmet abi ne diyor bu ya?
Şakanı da.
<laughs>
<laughs>
Ay sen bana pallama koçedin. Pallamanın da.
O geçti.
Çekti mi?
O geçti. Ben şimdi kalkan o sandalyenin o ışığı yından alacağım diye buraya koyacağım.
Yok yok. Orada oturacağım.
Ben burada oturamam.
Ni-
O başka.
Niye senin kötün daha mı değerli?
Hı?
Senin kötün daha mı değerli?
Yara var, yara, yara.
Nerede yeri var?
Orada öyle oturacaksın. Acımaya bu bu.
Hı, hı.
Ha işte bu.
Ee?
İşte bu.
Onda oturacaksın işte.
Anlamıyorum işte.
Anlıyorum işte.
Sen oturacaksın, kalkacaksın. Gelen buraya.
Oraya oturacağım.
O başka. İşte böylesin işte.
Kim öyle?
Öküz ağacı gibi.
Karışma lan.
Konuşma.
Karışma lan.
Ne konuşma? Ne konuşma lan?
Sen, sen de konuşuyorsun lan.
Ne konuşma? Eh.
Sen bunu tanıyor musun sen? Bunu tanıyor musun sen?
Görmedim.
He? He şurada bir adam vardı ya. Çekiyorum lan.
Siz kutusuna baban onu ha kalmasın be.
Kalmasın. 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 Buraya bak. Şurada bir tane vardı ya, duman çekiyordu böyle. Okur okur.
Ha ha.
Biliyor musun onu?
Hollanda'da oturuyor.
He. Şurada şurada balkonda. İçiyordu böyle. Okur okur. Başında şapkası vardı.
Nargile.
İsine be.
Şey biliyor musun? Şey, Mehmet amca bilmiyor mu Hollanda'daki?
Mehmet.
Yörük Mehmet'i bilmiyor musun sen? Onun oğlu, onun oğlu bu.
Ha. Oğlu değil.
Onun oğlu Almanya'dan geldi.
Vallahi değil.
O o vallahi o.
Vallahi.
O oğluysa
He.
Mehmet'in benim arkadaşımın vısı bu.
He. He.
Bana kutusuyla bir, bir kaymaklı verecek.
Hani borç selam edin, borçlu çıktı. <laughs>
Bana bir kaymaklı.
Oğlu muyum ben onun ya? Ya.
Tabii ya.
<laughs>
Almanya'dan gelmişsin ya.
Tamam verelim abime tabii her türlü.
Tabii ya.
Otur otur otur.
Hı. Ben, ben, ben sana dok, dokunma.
Bak.
Tabii tabii.
Bak gözü
Geçmiş olsun, gördüm gördüm. Kötü olmuş yani.
yaktı. Yaktı. Yaktıysa yok kornasa o yaktı beni.
Niye sen düşmüşsün? Kendin yakmışsın.
O değil. O başka.
O geçti.
Sen otur.
Otur. Arılar ne yapıyor ya? Arılar.